Biri seni takip etti mi?
Biri beni takip etsin ya da etmesin. Ama benden bu kadar kolay kurtulamazsın. Sana çok yardım ettim. Ama sen bana para ödemeden geldin.
Ne yardımı? Ben kızımı kaybettim, hatırlıyorsun değil mi?
Ama onu Vishaka'nın evinden ben çıkardığım için buldum. O kadar yüksek güvenlik vardı ki yine de hayatımı riske attım. Paramı ver yoksa... <laughs> Demek istediğim, bana paramı verene kadar senden istemeye devam edeceğim. Yani sen vermeyi kabul edene kadar istemeye devam edeceğim. Ayrıca sana çok yardımcı olabilirim. Bana ihtiyacın olacak. Mayura'ya karşı açtığın davayla senin için savaşabilirim. Ben gerçek bir avukatım.
Ben başka bir avukat atadım. Bir an önce defol git buradan.
Omkar, avukatın başarılı olmak zorunda. Çünkü bu velayet davası biraz sorunlu. En iyi avukatlar bile velayeti anneye karşı babaya vermeyi başaramazlar. Ve Mayura onun annesi. Mahkeme önceliği ona verir. Bunu iyi düşün. Yargıç Mayura'nın ablası olmama rağmen onun yerine seni desteklediğimi öğrenirse eğer, yargıç bile Mayura'nın Tara'ya uygun olmadığını düşünür. Ve Mayura'ya karşı ne söylersem söyleyeyim, mahkeme bana inanmak zorunda. Davan daha sağlam olur Omkar. Beni avukatın olarak ata. Sana söz veriyorum, Tara'yı senden kimse alamaz. Ve sen de avukatına ödediğini bana ödersin.
İstediğin parayı alacaksın. Ama unutma. Hatta kafana iyice sok. Taram benden ayrılmamalı.
Bana parayı ödemeye gelince kaçma yeter. Bu davayı nasıl yönlendirip kazanacağımızı çok iyi biliyorum.
Vişaka ben, ben, ben burayı biliyorum. Burası... Burası Omkar'ın malikanesi. Cabalpur'a yakın. Burayı biliyorum. Hadi gidelim lütfen, lütfen hadi.
Hayır dur.
Hayır Mayura.
Ha, ama
Hayır Mayura. Böyle heyecan içindeyken yanlış kararlar veremeyiz. Herhangi bir şey yapmadan önce düşünmek zorundayız. Oraya gittikten sonra ne yapacağını söyle. Oraya gidince Omkar'dan Tara'yı alabileceğini mi sanıyorsun sen? Omkar senin gözyaşlarını görüp Tara'yı sana teslim mi edecek sence? Şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki Tara'yı oradan almayı başarabildin. Ne olacak? Omkar seni başka bir sorunla yüzleştirecek. Ve elbette Tara'yı tekrar kaçıracak. Her seferinde aynı şeyi tekrar yapacak. Lütfen Mayura, dikkatli düşünmeliyiz.
ne söylemek istiyorsun Vişaka? Kızımın o adamla olduğunu bilmeme rağmen burada oturup hiçbir şey yapmamalı mıyım yani? Ne yapacağım söyle bana.
Öyle bir şey söylemiyorum.
Sen söyle, ne yapmalıyım? Artık bu olanlardan hiçbir şey anlayamıyorum.
Anlamak zorundasın Mayura. Gel. Bak. Kendine bir bak Mayura. Şu haline bir bak. Bu haldeyken sence Omkar'la savaşabilir misin sen? Hı? Bu benim Omkar'la savaşmak için eğittiğim Maya mı sence? Tara gittiğinden beri ben, ben artık Maya'yı göremiyorum. Sadece Mayura'yı görüyorum. Bu Mayura sadece yalvarıp ağlayabilen Mayura.
Çünkü Maya bir yalan Vişaka. Ama bu gerçek. Mayura. Mayura kızını Omkar'dan korumak için Maya haline geldi. Ama şimdi kızım yanımda yokken neye yarar ki? Omkar zaten gerçeği öğrendiyse neden o yalanla uğraşalım biz?
Ah.
Maya olmak istemiyorum, hiçbir şey olmak istemiyorum. Sadece kızımı geri istiyorum.
Lütfen. Lütfen kendine dikkat etmek zorundasın. Omkar artık senin sırrını biliyor. Ama bunun bir önemi yok. Ama bütün dünya için sen Maya'sın. Kendine has bir çekiciliği olan Maya'sın. Çok güçlü bir kadın. Bağlantıları olan ve insanların tanıdığı bir kadın. Duygularla hareket edemeyiz. Kendimizi kaptırıp gidemeyiz Mayura. Bütün bunlardan yararlanmak zorundayız lütfen. Eski bir söz var, sen de bilirsin. Kuyumcu yüz vurur, demirci ise bir vurur. Omkar sana saldırmaya devam edecek. Ama senin onun dizlerinin üzerine çökmesini sağlayacak güçlü bir saldırı yapman gerekiyor.
Ama ne, ne tür bir saldırı anlayamıyorum.
Maya! Sadece Maya olarak. Mayura, sana daha önce de söylemiştim. Eğer Omkar'a karşı bu savaşı gerçekten kazanmak istiyorsan, kendi kurallarını kendin koymak zorundasın. Mayura'nın hiçbir kuralı çiğnemeyeceğini ve yasalara içtenlikle uyacağını biliyorum ama Maya, neye ihtiyaç varsa onu yapacak biridir. Maya'nın eşiğini görmek istiyorum. Maya'nın nereye kadar gidebileceğini görmek istiyorum. Maya çocuğunu geri almak için gerçekten ne kadar ileri gidebilir? Ve Maya hangi kuralları çiğneyebilir ve hangi yasaları çiğneyip bozabilir? Hepsini görmek istiyorum. Ve Mayura asla Omkar gibi biri olamaz. Ama Maya, Maya Omkar gibi zalim olabilir. Ve bu senin kararın. İster Maya olursun, ister Mayura olarak kalırsın. Ama Mayura olarak kalırsan, Omkar'ın evine gitmen ve sonsuza kadar dilenmeye devam etmen gerekecek. Karar senin olacak Mayura.
Mayura ya da Maya. Çocuğumu geri almak için her şeyi yapmaya hazırım bir şaka. Hadi ne olur bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.